Lila Tarot Astro'dan herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir ve gününüz çok güzel geçiyordur. Evet, Akrep burçları iki bin yirmi dört yılını geride bırakırken, günler kalmışken bakalım iki bin yirmi beş yılında nasıl enerjiler sizi bulabilir? Niyet ediyorum sizler için şifa olsun diyelim ve açılımımıza başlayalım. Şimdi bazı gizli kalmış konuları öğrenmiş olma ihtimaliniz yüksek. Çünkü baktığım zaman bazı konuları stalklayarak aslında doğrusu yanlışı her neyse öğrenmiş olma ihtimaliniz yüksek. Bu arkadaşlarınızla alakalı olabilir ya da erkek arkadaşınız, kız arkadaşınız, sevgili konuları, ailesel konularla alakalı olma ihtimali de yüksek. Bazı kişilerin gerçek yüzünü görmüş olma ihtimaliniz de aynı şekilde yüksek duruyor. Ama kendi içinize kapandığınız bir dönem aslında. Bilmiyorum, bir yalnızlık, bir inzivaya çekilmiş olma ihtimaliniz de yüksek gibi hissediyorum ben sizlerde. iki bin yirmi dört yılında bazı şeyler için çok fazla çalışmış, çabalamış, emek vermiş olabilirsiniz. Ve aslında emeklerinizin karşılığının birazını almışsınız, özellikle maddi konularda diyelim. Şimdi aşk konusunda birkaç bir şey söylemek istiyorum sizlere. Ee, burada birisi var, evet. Aklınızdaki kişi ama bir ex partner gibi de görünüyor. Yani bir türlü kopamadığınız bir insan görünüyor. Ve bir kişi aklınızdan kopamadığı halde sanki siz sürekli olarak bir başkasıyla mı yola devam etmeye çalışıyorsunuz? İşte aklımdaki kişi farklı, yanımdaki kişi farklı diye olabilirsiniz gibi hissettim. Çünkü burada, e, bir akıl karmaşası var aslında. Eğer ki ilişkiniz varsa da şunları söyleyebilirim. Bir adım ileriye taşınma ihtimali yüksek gibi. Ama dediğim gibi e, ciddi bir ilişkiniz varsa ve mutlu giden bir ilişkiniz varsa, fakat ilişkiniz yoksa da lütfen aklınızdaki kişiyi unutmadan yanınıza başka bir insan almayın. Birini kıskandırmak için başka bir insanla birlikte olmayın. Yoksa bilmiyorum, yani bunun karmasını yaşarsınız. Karma başlatabilirsiniz. Evet, şimdi iki bin yirmi beş yılı içinde bir niyet edelim ve bakalım melek kartlarımızdan. Akrep burçlarına niyet ediyorum.
Yenilenme ve güneş kartı. Bazı durumlar çok hızlı bir şekilde gelişebilir. Sizin haberiniz bile olmadan gelişebilir. Öyle söyleyebilirim. Ee, seçenekleri veya iki bin yirmi dört yılında aldığınız bazı kararlar olabilir ve bunları yeniden değerlendirip ona göre bir yol haritası çıkaracağınızı söyleyebilirim. Gözden geçirmeniz bazı konular var ve o konuları dikkatli bir şekilde gözden geçirip yeniden değerlendirmenizi tavsiye edebilirim. iki bin yirmi beş yılında hiç beklenmedik bir değişim ve dönüşüm olabilir. Yani belki aklınızda olmayan şeyler bir anda olabilir. Bir anda sizin karşınıza bunlar sanki seçenekmiş gibi çıkıyor olabilir. Güneş kartımızla beraber siz neye karar verirseniz mutlu bir sonuçla sonuçlanacağını, sizin için en uygunu, en hayırlısı neyse o konularla ilgili güzel güzel gelişmelerinde olacağını söyleyebilirim. Yani iki bin yirmi beş yılı sizin için tamamen bir değişim dönüşüm yılı. Bazı yerleri tamamen terk etme, bazı şehir değişiklikleri, belki de ülke değişikliklerinin yapılacağı bir dönem. Akrep burçları, ne olursa olsun çok güzel bir sene olacak gibi görünüyor sizler için de. Umarım dileklerinizin hepsi gerçekleşsin yeni yılda. Çok güzel ilişkiler yaşayın, çok mutlu olun, çok sağlıklı olun, huzur dolu bir hayatınız olsun. Ama iki bin yirmi beş yılı da şu ana kadar yaşadığınız hayatların en güzeli olsun. Bu dilekleri sizler için diliyorum. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın.